Bu ara bir değişiklik yapayım diyorum.
Hiç ısınma turu atma baba. Yeni araba almak istiyorsun.
Çok biliyorsun. Ne alacağım onu da söyle bari. Passat. <laughs> Nereden çıktı?
Sen annemi senin o kırmızı Volkswagen'le tavlamamış mıydın? Biraz da bu yüzden yıllardır Volkswagen kullanmıyor musun?
Yani.
Bir de beğendiğin bir şeye bakarken çenene dokunursun. Hiç sekmez.
Sen ne ara bu kadar dikkat ettin bana?
Büyütürken sen dikkat ettin. Demek sıra bize geldi.
Volkswagen, kalpten kalbe gidebilen tek otomobil. Şimdi Volkswagen'ler ZUBİZU üyelerine özel fırsatlarla Volkswagen yetkili satıcılarında.
Volkswagen.